Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar, oyun burada başlar, sen de oyuna kal. Ben Hasan ve bugün sizlere beraber arkadaşlar hatırsa, hatırlarsanız Minecraft'ın son videolarını çekiyoruz demiştik. Ee, bu son videolardan birindeyiz. Ama ilk öncelikle arkadaşlar size bir şey demek istiyorum. Ben bu e, Slime Adam kostümüne artık bir sıkılmaya başladım. Bence bu skin'i değiştiren bir vakti geldi. Hemen bekleyin. Bir dakikaya geliyor. Ve arkadaşlar karşınızda yeni görünümüm, bence çok güzel bir şey. Benim çok hoşuma giden bir görünüm. Böyle üstüne dur, hatta ben şurada daha büyük gözüküyor. Şöyle üstünde yemyeşil bir ceket var. Çok güzel benziyor. Arkasına pelerin taktım ama onu nasıl gösterebileceğimi bilmiyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hem size bir şey söyleyeceğim hem de ufak küçük bir roller coaster yaptım. Sizlerle beraber o roller coaster'da gideceğiz ve e, son doğru size bir haber vereceğim. Hazırsanız başlayalım. Hop. Çok küçük bir şey böyle tak. Ama dur. İlk öncelikle ben bu sesi yine kısmayı unuttum bence. Bana biraz öyle geldi. Aynen, ben sesi kısmamışım. Vagon sesi çok gelecek yoksa ee, şeyde oyunda. Ben şimdi o vagonu bulmam lazım ama aha gidemem şey bari. Hop tamam. Baştan başlayalım. Dediğim gibi çok küçük bir roller coaster var mı hoşunuza gider. Dur beni bekle. Heh, tamam. Uhu. Gidiyoruz. Arkadaşlar umarım yaptığım yapıları seviyorsunuzdur. Madem ki zaten şeyleri sonuna geldik yapıları. Sevin be. Bu arada görüyorsunuz ufak bir roller coaster şöyle. Azıcık yukarı çıkıyoruz, iniyoruz falan filan, dönüyor. Küçük yaptım, o kadar uzun değil. iki dakika falan sürüyor. Yani kısa olacak. Ay ben bu arada takip edemem. Şöyle bir tutayım. Ben size zaten video sonuna doğru yolu bir gösteririm, tanıtırım. Yani anlamamış olursanız da sıkıntı olmaz. Şöyle geçelim. Alt geçit. Üst geçide gidiyoruz. Bu arada ben bu tren yani roller coaster yaparken ilk kez keşfettiğim bir şey oldu. Bu keşfi de sizinle beraber sonlara doğru ekledim. Bom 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 bom. Hop, işte bunu keşfettim. <laughs> Tren uçabiliyormuş. Ama burada yavaşlıyor biraz. Orayı hala sorununu çözemedim. Devam edelim. Hızlan, hızlan, hızlı hızlı hızlan. Hop, hop. Allah Allah, ne kırdım. Ay yolu kırdım sandım. Şurada açık yavaş. Hemen hızlandık. Şimdi bir yukarı çıkış. Aşağı iniş.
Arkadaşlar bu arada umarım roller coaster'ı beğenmişsinizdir. Yani beğenirsiniz. Dım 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 dım. Ne oldu? Allah Allah, dur vedi. Uhu. Buradan bir düşüş yaşıyoruz. Aa, bitti mi? Hayır. Şöyle bir hemen geri dönüş yaşadık. Çık çık çık. Bitmeyen bir buluta değiyorduk. Hop, bir geri dönüş. Hop, bitmedi. Hop, çok azıcık daha var. Bekleyin. Sonlara yakınız ve finito. Bitti. Şurada bir tabela var. Minecraft'ta yine başlıyoruz. Evet arkadaşlar, sürprizim buydu. Minecraft'ta yine başlıyoruz. Bunun nedenlerini hemen söyleyeyim. Ee, ben bir tane şey, nasıl desem, uygulama mı diyeyim, öyle bir şeyler diyeyim işte. Ben onu buldum. Ben öyle bir şey buldum yani. Daha doğrusu bana Alparslan gösterdi. Ona şimdiden çok teşekkür ediyorum. Umarım bu videoyu izliyordur. Onun sayesinde hatırlarsınız, biz beraber video çekerken siz benim skinimi şöyle göster böyle gösteriyordum. Siz benim skin'i görüyordunuz ama Alparslan'la İbrahim, Alex ve Steve olarak gözüküyordu. Artık Alparslan'a da bir skin aldık. Onun skinini oyun içinden görebiliyoruz. Çok güzel bir şey oldu yani. Ama İbrahim'e daha bunu söylemedik. İbrahim video izlerse öğrenir, benden ister. İzlemediyse de sorarım ben ona. Neyse. Arkadaşlar ben size hafiften de şurayı da göstereyim. Bakın buradan başlıyoruz. Böyle döneliyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Şuraya bir tünel yaptım. Tünelden girip şu uçtan çıkıyoruz. Böyle ilerlerken dağdan iniyor ve dağa tekrardan çıkıyoruz. Dümdüz ilerliyoruz. Yine bir maden girişi yapıyoruz. İşte burası biraz karışık. Buradan gidiyoruz. Böyle dönüyoruz. Dön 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 yapıyoruz. Gidiyoruz, ilerliyoruz. Sağ sol aşağı yukarı, sağ sol aşağı yukarı falan filan. Böyle ben size hafiften göstereyim yani gidişatı. Böyle dümdüz gidiyoruz. Bazı yerlerde hata oldu. Yarım saat onlara uğraştım falan. Şöyle gitmeye devam ediyoruz. Böyle dolambaçlı bir yerimiz var. Şuradan yukarı çıkıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Misal ben burada e, vagonun uçtuğunu ilk kez öğrendim. Buradan böyle uçuyor ama şurayı bir hesaplayamadım. Yani hesaplayamadım dedim, doğru tutturamadım. Şöyle gittik geldik derken böyle dümdüz geldik. Yukarı çıktık. Buradan indik, buraya düştük. Sonra şuraya düştük. İlerlemeye devam ettik. Buradan böyle dümdüz bir şekilde atlayarak gidiyoruz. Sonra daha doğru bir tırmanış yapıyoruz. Ko- büyük bir tırmanış yapıyoruz.
Yükseklikteyken kendimizi aşağı bırakıyoruz. Normalde ben roller coaster'ı burada bitirecektim ama sonra şunu fark ettim. Buraya çarpıp bu devam ediyormuş. O yüzden burada durmuyoruz ve ilerlemeye devam ediyoruz. Yukarı çıktığımızda, koca bir rampadan çıktığımızda çık çık bitmiyor. Buraya geliyoruz, durmuyoruz. Çarpınca dediğim gibi yine geri dönüyoruz. Çarpınca geri dönüyoruz. Çarpınca geri dönüyoruz. Çarpınca geri dönüyoruz. Ve şurada da güzel haberimizi görüyoruz. Minecraft'a başlıyoruz ve arkadaşlar Minecraft'a baştan başlıyoruz da bazı başka serilerin geldiğini de söyleyeyim ben misal. Yani nasıl seriler olduğunu söylemeyeyim de böyle farklı farklı yapılar, farklı farklı binalar, ee, Alparslan'la İbrahim'le seriler ve belki de başka birileriyle görüşmeler, böyle başka biriler benim yakın arkadaşlarım olabilir falan. Onlarla beraber oynamalar falan görebilirsiniz büyük ihtimalle. Sonra şimdi devam edelim. Brawl Stars ve Roblox'a da devam edeceğiz. Ayrıca bu bir duyuru videosu. Hem size treni göstereyim dedim bu ara. Küçük bir şeydi zaten. Ben bunu daha büyütecektim ki o gün şey yani Alparslan öğrettiği şeyi duyana kadar vazgeçtim, bir şey olsun duyuru videosu için dedim. Bu bir duyuru videosuydu işte. Minecraft'ı bıraktım diye video çekmiştim. Artık bırakmadım, devam ediyorum. Ve efsane şekilde devam edeceğiz. Ee, ben şimdi ne diyeyim? Bitti yani diyecektim. Neyse o zaman son şeyimi diyeyim ben. Arkadaşlar e, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, beğeni atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yorum yor, yorum evet, yorum yazanlara kalp atıyorum, yorumlarını beğeniyorum, beğeniyorum. Ee, bunları yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz ve umarım yaparsınız. Ben size güveniyorum. Bence yaparsınız. Dediğim gibi Minecraft'ta çok güzel serilere başlayacağız. O serilerde sizle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.